sıfır Temmuz tarihinde aşırı yağış sonucu Altınordu, Perşembe, Fatsa ve Gülyalı ilçelerimizde su baskını ve heyelan afeti meydana gelmiştir.
Dün gece itibariyle Ordu ilimiz genelinde şiddetli yağışlar oldu. Özellikle Altınordu ilçemizde metrekareye doksan iki kilogram, Perşembe'de yüz otuz kilogram, Fatsa'da yüz yirmi kilogram yağışlar düştü. Ve şu an içerisinde bulunduğumuz Gülgün Deresi yoğun yağıştan dolayı taştı ve esnaflarımıza, iş yerlerine, evlere e, sel baskınları oldu, zarar verdi. E, arkadaşlarımızla tam bütün arkadaşlarımızla beraber e, sahadayız. Sayın Cumhurbaşkanımızın riyasetinde, Sayın İçişleri Bakanımızın da geceden beri e, istişare halindeyiz, talimatlarını alıyoruz. AFAD Başkanımız şehrimize geldi sağ olsun, Yunus Sezer Başkanımız. Büyükşehirimizle, devletimizin bütün kurumlarıyla el ele sabaha kadar e, sahada olmaya gayret ettik ve e, yaraları sarmaya hızlıca başladık. E, can kaybı yaşanmaması en büyük tesellimiz. O selin tahribatları kısa sürede gideriliyor. Devletimiz e, güçlü, e, AFAD'ımız güçlü, devletimizin kurumları güçlü. Birlik ve beraberlik içerisinde e, ordumuzun e, bu e, zararını hep birlikte devletimizin gücünü alarak e, karşılamaya çalışacağız. Ordumuza, ülkemize, milletimize geçmiş olsun.
Başta ordumuz olmak üzere bütün Karadeniz'de etkilenen illerimiz var. E, hepsine geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Çok şükür dün gece yarısından itibaren yoğun bir şekilde yağış almamıza rağmen, taşkın almasına rağmen Ordu merkezimizde herhangi bir can kaybı meydana gelmedi. E, zararlar var, iş yeri zararlarımız var e, ve araç ve ev su baskınları sonucu oluşan eşya zararları var. Bunların da zarar tespit ekiplerimiz şu anda sahada çalışmalarını devam ettiriyorlar. En kısa sürede bunlarla ilgili olarak da vatandaşımızın yarasını saracağız.
Adamsın. Sen var çok saygıdeğer bir insansın. Seni takdir ediyorum.
Yunus Sual'in AFAD Başkanı. Geçmiş olsun. Gereken yapılacak. Sayın Cumhurbaşkanımız, Sayın İçişleri Bakanımızın selamları var. AFAD Başkanımız da Maraş'tan geldi sabah itibariyle. Merak etmeyin. Geçmiş olsun.
Askerlerden Allah bir razı olsun. Askerlerimizden gerçekten çok teşekkür ediyoruz askerlere.
Allah razı olsun. Geçmiş olsun diyor. Kolay gelsin. Sağ olun. Kolay gelsin arkadaşlar. Kolay gelsin. Cumhurbaşkanımız, AFAD Başkanımız. Merak etmeyin. Tamam mı? Çok sağ olun. Tamam mı? Tamam. Sabah.
Seni Allah eksik etmesin başımızdan.